Arkadaşlar ben Mert Hoca, sizinle beraber bugün dizel soru çözümüne bakıyoruz. Yalnız dizel soru çözümünde şuna dikkat edeceğiz arkadaşlar. Öncelikle soruya nasıl yaklaşmanız gerektiğini, sorunun nasıl çözüldüğünü inceleyeceğiz. Dikkat etmemiz gereken olay şu. Başlangıç olarak hep ne yapalım? Gelin grafiklerimizi çizelim. Grafikler bizim için çok önemli. P V grafiğini çizecek olursam çok kabaca arkadaşlar. Sadece işlem yaparken aklımızda kalsın. İşlemin nasıl yapıldığını hatırlayalım diye. Burası bir noktası, burası iki noktası, burası üç, burası dört noktası. Ne oluyor? Buradan bir Q giren var. Buradan ne var? Bir Q çıkan var. Şimdi buna baktık. İkinci kısımda ne yapıyoruz arkadaşlar? T S, yani sıcaklık entropi grafiğini çizeceğiz. Sıcaklık entropi grafiğini çizerken de nasıl çiziyoruz? bir, iki, üç, dört şeklinde çiziyoruz. Buradan bir Q giren <clears throat> özür dilerim. Buradan bir Q giren var. Buradan da bir Q çıkan var arkadaşlar. Şimdi buna dikkat edecek olursak bunları yazdık. Mantık olarak ilk yapmamız gereken olay şu. Dikkat edin. Şimdi dizelle ilgili ve Otto ile ilgili de aynı şeyden bahsedeceğim. Aynı şeyi söyleyeceğim. Şuna dikkat edin arkadaşlar. Bir ideal çözüm var. Bir de gerçek çözüm var. Yani size bir soru sorulduğunda ideal çözümü ayrı, gerçek çözümü ayrı. Tamam mı? Gerçek çözümde bulduğunuz değerler ideal çözümde bulduğunuz değerlerden biraz daha büyüktür. Tamam mı? Daha gerçek, yani daha normale yakındır. Şimdi gerçek çözüm ne? Olayın gerçekten bir piston var, patlıyor işte dizelde atıyorum. Ee, dizelde nasıl oluyordu? Bir yakıt enjektörü var, sıkıştırıyor. Gerçekten bir orada sıkıştırma sonucu patlama oluşuyor. Ve bunun sayesinde yanmadaki güç, yanmada oluşan güç ne oluyor? Crank miline işte e, e, mekanik enerji olarak aktarılıyor. İdealde idealleştirdiğimiz çerçeve içerisinde işlemler yapıyoruz. Şimdi bunun paralelinde kullanacağımız şeyler var. Öncelikle arkadaşlar ilk bilmemiz, ilk temel olarak yazmamız gereken şey şu. Girdik ideale, <clears throat> pardon, girdik dizele, soru çözeceğiz. Bir soru çıktı karşımıza artık vize veya finalde. İlk başlangıç olarak şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Sorunun ideal ve gerçek çözümü var ve bunun beraberinde nerede, neyi nasıl kullanacağımızı görmemiz gerekiyor. İlk girdiniz, kesinlikle arkadaşlar R'nin V bir bölü V iki olduğunu unutmuyoruz. Tamam mı? Sıkıştırma oranı V bir bölü V iki. Aynı zamanda V bir dediğim değer neye eşit? Burada gördüğünüz gibi V dörde eşit. Şuradan bakın. Hacim sabit. Geçen derste görmüştük. Bununla beraber e, V iki dediğimiz olay neye eşit? V üçe eşit. Şimdi bunu gördük. Bu ikisi cebimizde. Bunu kullanacağız. Bunun paralelinde ön genişleme oranından bahsetmiştik. Ön genişleme oranı dediğimiz olay, yani R Ö dediğimiz olay neydi arkadaşlar? V üç bölü V iki idi. Bunu da cebimize koyduk. Bunları girer girmez yazın ki unutmayın arkadaşlar. Bunun paralelinde şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Stroke stroke, yani hamle hamle inceleyeceğiz. Tek tek inceleyeceğiz ki neyin nereden geldiğini çok rahat bir şekilde görebilelim. Şimdi şuraya ayıralım.
Birinci kısma geldik. R ve R'yü yazdık. Şimdi bir iki hal değişiminde bir iki hal değişiminde ne yapıyoruz arkadaşlar? Burada gazın sıkıştırılması var değil mi? Sıkıştırılması. Şimdi biz burada gazı sıkıştırıyoruz. Burada kullanacağımız e, formüller, kullandığımız şeyler T iki nerede? T iki, hatta şöyle yazayım. E, T iki bölü T bir eşittir. E, T e, eşittir V bir bölü V iki. Bunun paralelinde üzeri K eksi bir. Ama biz bunu kullanırken genelde T biri buraya çarpım olarak atıyoruz. T iki, T bir, V bir bölü V iki üzeri K eksi bir. Birinci kullandığımız kısım bu. Yani bir iki hal değişiminde bunu kullanıyoruz. Bununla beraber basınç için kullandığımız bir formül var. Gene aynı şekilde P iki bölü P bir e, ve devam ediyoruz. V bir bölü V iki üzeri K. Bunu da P biri de buraya atıyorum. P biri de buraya attığımda P iki eşittir P bir V bir bölü V iki üzeri K. Şimdi dikkat etmeniz gereken olay şu. Ne yapıyoruz arkadaşlar? T için kullandığımızda T için kullandığımızda K eksi bir, P için kullandığımızda K şeklinde yazıyoruz. Bununla beraber devam edecek olursak arkadaşlar iki üç iki üç hal değişimine bakacak olursak ne oluyor? iki üç hal değişimi. Bu iki üç hal değişiminde olaylar nasıl gerçekleşiyor arkadaşlar? Ee, ısı girişi var değil mi? Neredeyiz? iki üçteyiz. Isı girişi var. Isı girişi girişi e, basınç sabit. Bunları yazın arkadaşlar. Niye biliyor musunuz? Çok ilerleyen kısımda çok işimize yarıyor. Şimdi basınç sabit dediği için ne oluyor? Bakın basınç sabit P iki P üç. Ha, P iki P üçe eşit. Burada ne yapmanız gerekiyor? Gelip hemen P ikinin P üçe eşit olduğunu yazın. Ki unutmayın arkadaşlar. Mantığı bu şekilde. Bununla beraber burada bunun paralelinde gene kullanacağımız formüllerden P iki V iki bölü T iki P üç V üç bölü T üç. Ne yapıyoruz arkadaşlar burada? P iki V iki şey P iki P üçe eşit. Atıyorum burada işlem yaptık. Bakın mesela T biri vermiş bize, buradan T ikiyi bulduk. P biri vermiş, P ikiyi bulduk. Ne lazım bize? T üç lazım. Mesela bu soru gereğine bakalım. O zaman buradan geliyorum T üçü çekiyorum. T üçü çektiğimde ne olacaktır arkadaşlar? Bunu buraya çarpım olarak gönderdim. Daha sonra bunu da buraya çarpım olarak gönderdim. T iki V üç bölü V iki şeklinde oldu. Bu V ikiyi de buraya bölüm olarak gönderdim arkadaşlar. Mantık olarak buradan geldi. Ne yaptım? T üçü çektim mesela. Bunu da bu şekilde kullanıyoruz. Tabi bunun paralelinde gene aynı formüller burada da devam ediyor. üç dörde bakacak olursak, üç dört hal değişimine bakacak olursak üç dört hal değişimi için konuşalım. üç dört hal değişiminde ne oluyor arkadaşlar? Gazın genleşmesi durumu var. Gaz genleşiyor. Gazın genleşmesi kısmında da aynı şekilde ne yapıyoruz? Formülleri kullanmaya devam ediyoruz. Burada ne yapıyorum? T dört eşittir T üç. Aynı şekilde V üç bölü V dört. Üzeri sıcaklık olursa K'yı kullanıyorsunuz arkadaşlar. Diyecek olursak hata olur. K eksi biri kullanıyoruz. Kafanızda böyle kalsın. Bunun paralelinde P dörde bakacak olursak P dört, P üç, V üç bölü V dört üzeri K. Basınçta K, sıcaklıkta K eksi bir. Unutmayalım, yazalım arkadaşlar. Daha sonra bunları buldunuz. Mesela stork stork geldik işte bir, iki, iki, üç, üç, dört şeklinde geldik. Tabi bunun paralelinde bulmamız gereken ne var arkadaşlar? Q giren, Q çıkan, işte ısıl verim, ortalama efektif basınç gibi değerler var. Ne yapıyoruz bunun beraberinde? Gelip şuraya yazalım. Tekrar iki üçe geri dönecek olursak. iki üçe geri döndük. Niye? iki üçte çünkü iki üç aralığında ne var? Bir ısı girişi var. Isı girişi var. Bu ısı girişini hesaplayabilmemiz için şu an net var mı? Ona bir bakayım. Görünmüyormuş. Neyse düzelttik. Şimdi ısı girişine bakacak olursak. iki üç kısmında ısı girişi. Yani şu kısımda şunları buluyoruz. Paralelinde bunu yapıyoruz arkadaşlar. Soru çözümünde göreceksiniz. Ama soru çözümünde görmeden önce burada bir ön hazırlık olsun diye anlatıyorum. Şimdi iki üç ısı girişine bakacak olursak iki üç arasında ısı girişi var. Şimdi ısı girişini nasıl yapıyoruz biz arkadaşlar? Q giren eşittir. Ne yapıyoruz? Q giren H üç eksi H iki ve neye eşit bu da arkadaşlar? C P T üç eksi T iki. Özgül ne konuşmuştuk bundan bir önceki derste? Bakın neden C P neden C V demiştik. Eğer burada arkadaşlar şuna dikkat ediyoruz. Ee, sabit özgül ısılar derse, sabit özgül ısılar, özgül ısılar sabit derse bunu, özgül ısılar sabit değil değişiyor derse de bunu kullanıyorduk. Buna dikkat ediyoruz. Bunun beraberinde ne var bir de? dört birde dört ile bir arasında bakın şurada Q çıkan var. Çıkan bir sıcaklığımız var. Çıkan sıcaklığımızı nasıl kullanıyoruz? Nasıl buluyoruz arkadaşlar? Çıkan sıcaklık da buna paralel olarak aynı şekilde ne yapmamız gerekiyor? Q çıkan U dört eksi U bir ve bu da niye eşit? Bunun paralelinde C V, C V T dört eksi T bire eşit. Ne yapıyoruz? Gelip bunu yazacak olursak sabit özgül ısılar derse bunu, pardon sabit özgül ısılar derse bunu, özgül ısılar sabit değilse bunu. Sabit değil, sabit Özgül ısılar sabit. Bu da değil. Bir önceki derste neden olduğunu açıkladım arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Bunun paralelinde ne var? Ortalama efektif basınç var. Ortalama efektif basıncı nasıl buluyoruz? V net bölü V bir eksi V ikiden buluyoruz. Buradakiler özgül hacim. Bunları da arkadaşlar P V R T'den çekeceğiz. Soru gereği veyahut da farklı bir yöntem var. Oradan da bulacağız. Tamamen bu. Yani biraz karmaşık olduğunu farkındayım ama kullanacağımız şeyler bu arkadaşlar. Sürekli bu aralıkta dönüp duracağız. Yani burada görmemiz gereken formüllerden birisi bu, birisi bu. Bunun paralelinde Q gireni görmemiz gerekiyor. Bunun paralelinde Q çıkanı görmemiz gerekiyor. Bunun paralelinde burayı görmemiz gerekiyor. Şimdi bu formülleri tabii kullanırken, yaparken kullanacağım. Soru çözerken kullanacağım. Ama nereden geldi, nasıl oldu, nasıl bulduk, nasıl şey oldu falan filan diye soru işareti kalmasın diye kafanızda bu şekilde bunları tek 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 gördük. En başından toparlayacak olursak, bakın arkadaşlar şuna dikkat edelim. Kesinlikle böyle T ikili, T birli, V birli, işte T iki, T bir, P iki, P bir şeklinde şu çö-, yaptığımız çözüm, şu yaptığımız çözüm ideal çözüm. Tamam. Gerçek çözüm istediği zaman arkadaşlar işte şu H üç, H ikiyi kullandığımız, U dört, U biri kullandığımız, yani özgül ısılar sabit değildir şeklinde özgül ısıların sıcaklıklı değişimi vardır dediğinde yaptığımız çözüm gerçek çözüm. Yani idealle gerçeği karıştırmayın. Bir soru idealden de çözülebilir, gerçekten de çözülebilir. İkisi farklı olay. Bu görüntünün geneli ideal. Anlaştık mı? Yani ideal olmasının sebebi idealleştirme mantığında şu var arkadaşlar. C V C P'yi kullanıyorsanız idealdir diyebiliriz kabaca. Gerçek olduğunda da H üç H ikiyi, U dört U biri kullanıyorsanız bu da gerçektir. Yani çok kabaca soru çözümünü gördüğünüzde çok daha rahat anlayacağınızı düşünüyorum. Tabi burada hemen şunu da atlamadan geçelim. N T H dizel, yani dizel için ısıl verimi de yazalım. Neydi bilmiyorum, girişte belki yazmışızdır. bir eksi bir bölü <clears throat> görüyor muyuz bilmiyorum, özür dilerim. Bakalım. bir bölü R üzeri K eksi bir parantez açtım. Ön genişleme oranı üzeri K eksi bir bölü aynı şekilde K parantezinde ön genişleme oranı eksi bir şeklinde olacaktır arkadaşlar. Mantığı bu. Neyi, nereden, nasıl, ne şekilde geldi görmüş olduk. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Biraz karmaşık ve komplike gözükebilir ama ne var? Soru çözdükçe soru çözdükçe hepsi oturacaktır. Şu şekilde göstereyim. Not alacak olanlar bu noktada ekranı dondurup bu şekilde alabilirler. Mantığımız bu. Giderken ne yapıyoruz? bir iki, iki üç, üç dört şeklinde yazıyoruz ve dört bir şeklinde yazıyoruz. Tabi aralarda Q çıkan Q giren var. Bir soru çözümü görün. Ondan sonra her şey çok daha net bir şekilde oturacaktır arkadaşlar. İzlediğiniz için hoş, teşekkür ederim. Hoşça kalın.